Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle MAYKIL OĞLUNU öldürürse ne olur? Bak arkadaşlar, keşke deneseydim ya. Keşke orada video açmayı unuttum. Bir baktım video açmamışım. Evet arkadaşlar. Son itfaiyeciler söndürdü oğlumu, bakın. Cidden oğlum arkadaşlar, bakın. Ama ne olacak? Ay odasına girmeye korkuyorum denemedim. Arkadaşlar. Videosu çekiyorum. Ama çok iş kesiyordu bana ne, ben de öldürdüm. Uy uy uy. Allahu Ekber. Ah, korktum. Odana şimdi giriyorum. Ruh falan çıkmasın. Bazı videolarda izliyorum, ruh çıkıyor. Demek ki modmuş onlar. Lan oha! Bir şeyler oluyor buna. Arkadaşlar ben de ruh çıkacak falan sandım, değilmiş. Mod kullanmışlar o zaman. Evet arkadaşlar, sadece size gösterdim, güzel oldu ama. <coughs> Gel bakalım ne olacak şimdi. O ne olmuş o glim. Oğlum seni kim öldürdü? Sen öldürdün. Allah'ın geber. <clears throat> Oy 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 oğlum gitti. Değsin canıma değsin. O o o o o o o. Acaba ne olacak arkadaşlar? Bekleyelim mi? Ben de birazcık helikopter çağırayım. Ruhu çıkana kadar bekleyeceğiz. Arkadaşlar ama öyle bir patladı ki araba. Öl lan. Bakın arkadaşlar, yakından göstereyim. Bakın oğlumuz. Gördünüz değil mi arkadaşlar oğlumuz? Evet arkadaşlar, şimdi merak etmişsinizdir diye yaptım. Videoma like atıp. Ama dur ya, odası bir arabanın gitmesini bekleyelim arkadaşlar. Arabaya yazık lan oğluma değil, arabaya. Roketle patlattım arkadaşlar. Baktım kaydı açmamışım arkadaşlar. Ben ekran alıntısı aracıyla çekiyorum. Bir şey unutmuşum. Başlata açıklamayı unuttum arkadaşlar. Bir baktım.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videoma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu videomuzda arkadaşlar Michael oğlunu öldürürse ne olur onu çektik. Haydi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bye.